Çek baba.
Size sağlık, nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız efendim?
Böyle köprünün üstünden bir tane.
Ben buradan size
Bunu buradan yapalım. Bundan. Herkes için.
Sayın Kaymakamım şeref verdiniz. Suruç'un has tescil edilmiş narımızdır efendim.
Suruç narı olarak mı?
Biz değil efendim. Yerli narımızdır. Suruç narıdır.
Gelecek Suruç narı.
Bak bir sıra abi var sırada bekliyor. Benden yaşça büyük Güzel. Al sen de öyle yap. Ay sizin canım. Evet, çok teşekkür ederim. Sırayla girin.
Bugün burada dördüncüsünü gerçekleştirmiş olduğumuz festivalimize de malumlarınız olduğu üzere yoğun bir ilgimiz oluyor, ilgi oluyor vatandaşımız tarafından Sayın Valim. İki gün sürecek festivalimize Türkiye'nin önemli sanatçılarından buraya gelecekler, vatandaşımızla buluşacaklar. Hem burayı bir kültür sanat şehri olarak hem de altyapısıyla, üst yapısıyla, sosyal faaliyetler ve etkinlikleriyle kendini aşmış ve kendini ispatlamış bir ilçe olma yolunda emin adımlarla yürümeye devam edeceğiz.
Efendim, çok güzel bir başlangıçla buraya geldik. Bahçesi var, bağı var. Vazgeçilmez narı var. Yine Arap atı gibi yarış atları var. Kıymetli bir ilçemiz. Bu ilçemizde de bugün Nar Festivali yapıyoruz. Ve bu festivale emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Devletimizin gücü yerel yönetimlere de uzanınca buradaki farkı görüyorsunuz. Suruçluların da kıymetli vatandaşlarımızın da bunu görmesini isterim. Huzurun, güvenin, güvenliğin ve emniyet asayişin sağlandığı her noktada her türlü gelişme peşi sıra gelir.
Bu toprakların Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırları içerisindeki her bir karışı bizim için kutsaldır. Şehitlerimizin kanıyla sulanmıştır. Her bir damla kan, her karış toprak bizim vazgeçilmezimizdir. Dolayısıyla buralarda huzuru, güvenlik ortamını, ülkemize uzanan her elin kırılacağının herkes tarafından bilinmesi lazım. En önemli husus bizim birliğimiz, beraberliğimiz, kardeşliğimizdir. Bunu bozmaya hiçbir gücün, içeride ve dışarıda hiçbir gücün kuvveti, kudreti yetmez. Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet'in sınırları bellidir. Bu sınırların tartışmasız şekilde korunması noktasında azimle, kararla her bir vatandaşımızın huzuru için biz nöbetteyiz, görevdeyiz, yedi yirmi dört görevimizin başındayız.
Üçüncü yarışmacımızın en büyük nar benim dediği narın şu andaki gramı dokuz yüz otuz dört gram. Aile Tekin hanımefendinin üretmiş olduğu narın şu andaki gramı bin yüz on iki.
Evet, atımızı uğurlayabiliriz. elli dört Mesrure. Güzel atımıza bir alkış alalım lütfen. Atımız şu anda sahnede yürüyüşünü sergiliyor. Kuvvetli bir alkış alalım tekrardan. Atın babası Karayağız, annesi ise Nevra. İki tane atımızı sahnemize davet ettik. Demir Yıldız ve Digor atımız.
Ee, merhaba, benim adım Serdar Kip. Çiftçilik yapıyorum, Üçpınar'dayım. Daima e, hizmet yapıyorum. E, hizmet ettiğim için şu anda narım birinci oldu. Gene teşekkür ederim. Hizmetlerden dolayı narım büyüyor yani. E, bir kilo üç yüz yirmi sekiz geldi. Ama çok bakım olduğu için bakım hiçbir zaman yalan söylemez.
Vallahi şu an bu duyguyu yaşamak güzel bir şeydir. Mutluyuz şu an. Bu birincilik keyfini çıkarıyoruz şu an Suruç halkı olarak. Atımıza güveniyorduk. Şu an Şanlıurfa Hipodromu'nda yar- yarışmaktadır. Ee, çoğu birincilikleri var İstanbul'da olsun, Ankara'da olsun, Adana'da olsun. Ee, yarın da bir gün Elazığ'da koşacak. Atımızı seviyoruz. Atımıza güvendiğimiz için getirdik. Şu an mutluyuz kazandığımız için.